Konfor alanından nasıl çıkılır?
Güzel. Bu da çok güzel bir soruydu. Teşekkür ederim. Dediğim gibi konfor alanı bizim bütün hayatımız boyunca tüm duygularımızın, inançlarımızın, yanlış da olsa, doğru da olsa değerlerimizin bulunduğu yer. Ben buna da bir örnek veriyorum genelde derslerimde. Diyorum ki en rahat ettiğin yer neresi evde? Diyor ki insanlar işte mutfakta rahat ediyorum, yatak odamda rahat ediyorum, işte elimde kumandayla televizyonun karşısındaki koltukta rahat ediyorum, salonda rahat ediyorum. Peki diyorum burada rahat etme sebebin ne? E, televizyon benim, kumanda benim, koltuk benim. Yani rahatım neyse o şekilde yapıyorum. Peki diyorum burası senin konfor alanın. Doğru. O zaman diyorum senin o rahat ettiğin salonsa eğer o salondaki tüm eşyaları alalım benim evime götürelim. Benimkileri dışarıya koyalım, senin eşyalarını getirelim, koyalım. O salon senin salonun gibi olsun. Yine de konfor alanın olur mu? Olmaz deniyor. Neden? Çünkü mekan değişti. Neden? Çünkü bir başkasının evinde oldum. Neden? Çünkü onların enerji alanına girdim. Neden? Çünkü korkuyorum. Yani kendi konfor alanından çıkarken o korku alanını aşabilmek için özgüveninin daha da yükseltilmesiyle ilgili eğer yoksa, eğer gelişmek gerekiyorsa onu geliştirmekle ilgili bir takım çalışmalar yapmak gerekiyor. Ki ondan sonra zaten atacağın adımlar daha kolay gerçekleşiyor.